Bunu görüyorum ben orada. Demek ki insanlar ya bu ses çok kötü. Yani işte başbakanım, başkanım neyse partiliyse bu ses çok kötü. Sen bu sesle konuşmaman gerekiyor. Yani sizin konuşmamanız gerekir. Sayın Başbakanım sesiniz çok kötü, bu aleyhinize olur diye birisi cesaret edip de söyleyememiş bile. Bu çok kötü bir şey. Yani demek ki yani adam hani dıştan bakanın ya bu şahsa böyle bir hani birisi Tayyip Erdoğan'ın seçim döneminde hani böyle aleyhte bir şey yapmak için bir şey yapsa ancak öyle bir şey yapabilirdi. Ama birisi itiraz edememiş. Ha nasıl varmış o karara? Sonra kendisi dinlemiş kendi sesini. Ha bakmış ki ya çok kötüymüş benim sesim. Sonra akşam televizyona çıkacak. Ona çıkmamış ve daha sonraki bir iki gün içinde de işte bir miting yapmadı. O mitingleri ya başkası gitti ya iptal etti. Bu ses konusuyla alakalı da tedavisi de fazla zor değil. Yani kortizona dayanırsın, oradaki ödemi alırsın, o ses tellerinin oradaki normale döner. Yani böyle bir iki günde de tedavi edilebilir bir şeydir. Tedavi de oldu. Ama onu bile söyleyemedi insanlar. Şimdi işte bu kötü bir şey. Yani bir insan çok büyük bir hata yapıyor. Yani siyaseten o dönemde bir hataydı. Şimdi siyaseten bir yanlış yapıyor ama birisi kalkıp da hani bir kral çıplak hikayesi vardır ya. Yani başbakanım sesin kötü ya bile birisi diyemiyor. Böyle çevredeki insanların bu kadar zayıf olması, böyle bir şahsiyet gösterememesi, bir itiraz edememesi bu güzel bir şey değil bir lider için. Yani böyle çevredekileri uyarması lazım. Ya ne yapıyorsunuz siz, beni niye uyarmıyorsunuz diye. Bu Cengiz Han filmi vardır. Bir dizi olarak bir ara oynuyordu televizyonda. Bir keresinde öyle öfkeleniyor Cengiz Han çevresindekilere. Diyor ki ben Timuçin iken bana diyor itiraz ediyordunuz yanlış bir şey yaptığım zaman. Cengiz Han olduktan sonra diyor. Demek ki Cengiz Han bir makamın da adı. Sonra diyor işte şu konuda benim yanlışımı söylemediniz. Neden uyarmıyorsunuz diyor benim yanlış yaptığımı. Yani Tayyip Erdoğan Cengiz Han olduktan sonra artık uyarılamıyor. Timuçinken uyarılabiliyordu. Bu iyi bir şey değil. Uyarılabilmesi lazım. Uyarılamazsa ne olur? Uyarılamazsa birçok yanlış karar da alınır.
Şimdi denebilir ki ya birçok yanlış karar da alınıyor mu? Doğrusu ben cemaatle kavganın, dershaneleri kapatmanın, bu okul sistemiyle o kadar fazla oynamanın, SBS, OKS, TEOG'dur, şudur budur oynamanın, işte Anadolu Lisesi, bütün liseler Anadolu Lisesi yapmanın, yani şu eğitimle alakalı işlerin mesela çok büyük hatalar olduğu kanaatindeyim ben ve itiraz da edemiyorlar. Yani artık istişare mevkiini geçip Tayyip Erdoğan'ın ne yazık ki diktatöryel alana geçtiğini, çevresindeki hatırlı dostları ki bu yani yakın bir gelecekte göreceğiz. İnşallah o şekilde dönmez ama işte Abdullah Gül, Bülent Arınç, Mehmet Ali Şahin gibi hatırlı dostların dışlanıp bir kısım yağcılar tarafından kuşatılıp sonra artık böyle frenleri kaybeden, kendinde böyle insanüstü bir kısım şeyler vehmeden bir şahsa dönüştürülebileceğini ve bunun da memlekete çok zarar verebileceğini düşünüyorum. Selamun Aleyküm.